Merhaba arkadaşlar, ben Serkan Yalkın. Borsa Hisse Analiz YouTube kanalından hepinize selamlar, sevgiler. Öncelikle SPK tarafından yayınlanması istenen yasal uyarıyı şu an için ekranda görmektesiniz. Yasal uyarıyı kaldırıyorum. Karşımızda Anatolia Tanı ve Biyoloji Ürünleri Araştırma Geliştirme Sanayi Ticaret Anonim Şirketi'nin halka arz sonuçları, yani ANGEN borsa kodlu şirketin paylarının halka arzına ilişkin sonuçlar yer almakta ekranımızda. 14-15 Ekim 2021 tarihinde talep toplanan ANGEN kodlu payların halka arzına ilişkin 1 TL nominal değerli pay başına nihai halka arz fiyatı 22,5 TL olarak belirlenmiş olup şirket çalışanları nihai halka arz fiyatına uygulanan %10 iskonto ile 20-25 TL fiyattan halka arza katılım göstermişlerdir arkadaşlar. Halka arz edilen 20 milyon nominal değerli payların tamamı satılmış. Bu durumla birlikte 3 milyon TL nominal değerli payların da tamamının satışı gerçekleşmiş. Bilginiz olsun arkadaşlar. Toplam halka arz büyüklüğü 516 milyon 982 bin 500 TL olarak gerçekleşmiş. Halka arzda nihai arz fiyatına göre toplam 113.032 yatırımcıdan ek satış hariç halka arz edilen 20 milyon TL nominal değerli paya 9,75 katına gelen 194 milyon 986 bin 876 TL nominal değerli pay talebi gelmiştir. Halka arzda ek satış hariç yurt içi bireysel yatırımcılara tahsis edilen payların 15,05 katı, yurt içi kurumsal yatırımcılara tahsis edilen payların 2,46 katı, yurt dışı kurumsal yatırımcılara tahsis edilen payların 1,20 katı ve şirket çalışanlarına tahsis edilen payların 1,28 katı kadar talep gelmiş bulunmaktadır. Halka arz fiyatı üzerinden yatırımcı grubu talep bazında dağıtım bilgisi de tabloda verilmiştir. Planlanan tahsilat oranı yurt içi bireysel yatırımcılara 11 milyon 800 bin lot tahsilat planlanıyordu. Yurt içi kurumsal yatırımcılara 6 milyon lot, yurt dışı kurumsal yatırımcılara 2 milyon lot, şirket çalışanlarına 200 bin lot olarak tahsilat planlanıyordu arkadaşlar. Bu durumla birlikte toplam 20 milyon nominal değerli pay halka arz edilecekti. Tabii 3 milyonluk ek satış da dahil olunca gelen talepler 112.831 kişiden toplam 177 milyon 539 bin nominal değerli pay talebi gelmiş. Yurt içi bireysel tarafında arkadaşlar 11 milyon 800 bin lota 112.831 yatırımcı tarafından 177 milyon 539 bin lot talep gelmiş. Küsuratı var ama küsuratlara takılmıyoruz pek. Yurt içi kurumsal tarafında 6 milyon TL halka arz edilecekti. 132 yatırımcı toplamda 14 milyon 785 bin lot talep göndermiş. Yurt içi kurumsal tarafında, yurt dışı kurumsal tarafında 2 milyon lot dağıtım planlanıyordu. Burada 7 yatırımcı tarafından 2 milyon 406 bin lot talep gelmiş. Şirket çalışanlarına 200 bin lot dağıtılması planlanıyordu. Burada da şirket çalışanları tarafından 62 kişi tarafından 255 bin lot talep gelmiş. Bu durumla birlikte dağıtım oranlarında, dağıtımda yurt dışı bireysel tarafında şurada gördüğümüz 112.831 kişi talep etmiş. Ancak dağıtım 109.385 kişiye oluşmuş. Bu durumla birlikte 3500 kadar mükerrer talep oluşmuş olduğu gözüküyor. Mükerrer talepler iptal edilmiş ve toplamda 109.385 yatırımcıya dağıtım yapılmış. Yine dağıtımda yurt içi bireysel tarafına 11 milyon 800 bin lot dağıtılacakken ek satış tutarı da üstüne eklenmiş. 13 milyon 570 bin lot bireysel tarafına dağıtılmış. Bu durumla birlikte yurt içi kurumsal tarafına 6 milyon lot dağıtılacakken yurt içi kurumsal tarafında yine 131 kişi talep etmiş. Burada da bir mükerrer talep oluşmuş herhalde. 131 kişiye dağıtım olmuş. 6 milyon 900, yani 900 bin lotluk ekstra ek pay satışından yurt içi kurumsallara da bir kaydırma olmuş. Yurt dışı kurumsal tarafına 2 milyon lotluk bir dağıtım yapılacakken buraya da 300 bin lotluk bir kaydırma olmuş ve 2 milyon 300 bin lot dağıtılmış yurt dışı kurumsal tarafına. Şirket çalışanları tarafına 200 bin lot dağıtılacakken şirket çalışanları tarafına da 30 bin lot kaydırılmış ve 230 bin lot, toplamda 23 milyon lot paya çok ciddi bir talep gelmiş. Bu durumla birlikte dağıtım oranı 7.64 olarak hesaplanmış arkadaşlar. Yani %7.64 dağıtım oranı oluşmuş. Yani kısaca hesaplamak gerekirse 500 lot talep ettiğinizi düşünürsek bölü 7.64 yaptığımızda 65 lot hesabınıza geçmiş olacak. Bu durumla birlikte eğer 1000 lot talep ettiğinizi düşünürsek 7.1000 bölü 7.64 yaptığımızda 130 lot hesabınıza geçmiş olacak. Yine bir başka hesaplama yapalım. 250 lot verdiğini düşünürsek bölü 7.64 yaptığımızda 32 lot, hatta 33 lot, duruma göre bir gün önce verdiyseniz 33 lot, bir gün sonra verdiyseniz 32 lot olarak hesabınıza geçecek. Bilginiz olsun arkadaşlar. İdari sorumluluğu bulunan yatırımcılardan talep gönderen Cansu Müftüoğlu Doğan 11.122 lot pay almış olarak gözüküyor. ANGEN tarafında halka arza çok ciddi bir talep gelmiş. Yani toplamda nominal değerli payların 20 milyon TL'lik nominal değerli payın 9,75 katı kadar talep gelmiş. Yurt içi tarafında çok ciddi bir talep var. 15 katı kadar bir talep oluşmuş arkadaşlar. Yurt içi bireysel tarafında. Tüm Borsa İstanbul'a hayırlı uğurlu olsun. Çok çok ciddi ve güzel bir talep gelmiş. İnşallah prim potansiyeli olacaktır diye düşünüyorum. Gayet de güzel bir halka arz olmuş gibi duruyor. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hayırlı akşamlar. Bol kazançlarınız olsun inşallah. Saygılar, sevgiler, hürmetler. Kanalı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun diliyorum tekrar. Saygılar, sevgiler.